Tüm dostlar hoş geldiniz. Tüm dostlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün bu yayını çekmemizin küçücük bir nedeni var. Hemen sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Yeni bir atölye başlayacak önümüzdeki hafta. Bu atölyede gezegenlerle ilgili çalışacağız. Her gün bir gezegenle derinlemesine çalıştığımız özel bir atölyenin duyurusuyla geldim. Bu arada bu pazar günü biliyorsunuz ki çok güzel bir parapsikoloji eğitimimiz var. Az önce bunun yayınını yapmıştık. Eğer ilgilenen dostlar varsa kendi yeteneklerini keşfetmek ve açmak isteyen bu atölyeye de katılabilirsiniz. Bu bahsettiğim, şu anda bahsedecek olduğum daha doğrusu gezegenlerle ilgili çalışma ise tamamen kendimizle ilgili şifa protokollerinin olduğu, dönüşümlerin olduğu, kodlamaların yapıldığı tatlı bir uygulama protokolü içeriyor. Burada ne yapacağız? Hemen birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela güneşle çalıştığımız zaman güneşin hem gölgesinde şifalandırma, yani güneşin enerjisinin bizde bu bedenimizde, bu deneyimimizde yarattığı negatif yanları şifalandırma, pozitif yanlarında farkındalığıyla yükseltme ile alakalı bir çalışma disiplinimiz olacak. Arketipsel sembolizmayı da kullanacağız, psikolojik ve ezoterik sembolleri de kullanacağız ve kutsal geometriyi de kullanacağız alan enerjisini yükseltmek için. Güçlü, dönüştürücü ve şifa dolu bir protokol bekliyor. 22 gün ana çalışmamız sürecek ama muhtemelen ben yine alanı bir aya uzatarak açarım ve bir ay boyunca oradaki çalışmalardan dilediğinizi tekrar edebilirsiniz. Küçük bir örnek vermek istiyorum. Mesela güneşle çalışacağız. Güneş sembolizması olarak kral, aynı zamanda tanrısal yansımayı temsil eden çok ana sembolizmanın içerisindeki bir gezegen. Yani güneş aslında gezegen, galaktik sistemimizi temsil ediyor. Burada kral, ışığın taşıyıcısı, kahramanlık ve yüksek benliğimizle olan bağlantımızı güçlendiren ana sembolik anlatılardan bir tanesi. Güneş, ezoterik sembolizmada da ilahi olanı sembolize eder. Dolayısıyla bizim de bu çalışmanın içerisinde bu konuda hem gölgesinde hem de pozitifinde çok güzel çalışacağımız anekdotlarımız var. Burada psikoloji kısmında, yani psikolojik evremize girdiğimiz zaman güneş üzerinden gittiğimizde ego, özbenlik ve yaşamın amacı, içindeki görünür potansiyelin yükselmesi, özgüven ve işte biliyorsunuz ki solar plexus çakramızla ilintili ateş elementimizle aksiyon alamadığımız konularla dahil olmak üzere güneş enerjisiyle alakalı. Burada gölgesinde çalışan konular ise kibir, otorite, her şeyi kontrol etme duyusu, dürtüsel davranışlar, ateş elementinin öfkesi, Burada aynı zamanda otoritenin kompleks yapısı, egonun şişmesi, her şeyi ben biliyorum, her şey bende, ben merkezci bir yaklaşım. Egonun bir de içsel olarak da kendi süreciyle alakalı içinde baskıladığı konular var. Kendini aşırı merkeze koyma, sanki bütün her şey onun etrafında dönüyormuş gibi bir konu var. Bunun pozitifinde çalışmak istediğimiz zaman kendini bilmek, özbenlik ve şifa çalışması, yüksek potansiyelin ortaya çıkartılması, içindeki ışıltının yükseltilmesi, yaratıcı ifade tekniklerinin geliştirilmesi gibi konularda muhteşem çalışıyor. Teşekkür ediyorum. Can, tüm evren algılarım değişti. Bu ne güzellik. Enerji çakra numaranız bir şey. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Başka bir örnek vereyim. Mesela Venüs'le çalışacağız diyelim. Venüs'ün enerjisinin negatifi gölgesinde çalıştıran kıskançlık, bağımlılık ve bağımlılıkla birlikte ilişkilerdeki kendimize biçtiğimiz rollerde ne kadar bağımlı olmamızla alakalı. Tabii burada aşırı haz arayışı, dürtüsel davranışların içine daha çok hapis gibi davranışlar geliştirmek, yüzeysel bağların içerisinde olmak Venüs'ün gezegensel ve arketipsel sembolizmasında bizim bu bedendeki yaşadığımız deneyimde yansıdığımız yansımalar. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Bu konuyla ilgili nasıl bir çözümleme yapacağız? Önce gölgelerde derinleşerek şifalandırma çalışacağız. Sonra da pozitif alanda çalışarak bunun kodlamasını yapacağız. Başka hangi örneği vermemi istersiniz? Ben arketipsel aşk ve tanrıça, sanatçı, manyetik çekim konusundan bahsederken size bir sonraki gezegeni seçelim. Mesela örnek veriyorum. Şimdi bunların çalışması önümüzdeki hafta başlayacak. Şimdiden kayıt olmak için bana DM'den yazabilirsiniz. Bunların üzerinde konuşuruz. Jüpiter'den bahsedeyim. Benim gezegenimden. Biliyorsunuz ki ben bir Jüpiter'im. Yani Yay burcuyum. Jüpiter'in aktif olduğu ve yoğunlaşmış enerjisi bilgelik ve öğretmen, yani bir bilgiyi, deneyimi açan, geliştiren, büyüten demektir Jüpiter. Burada arketipsel sembolizmasında aynı zamanda Joker'i de birazcık alttan alttan veriyor bize ama psikolojik sistemde ise inanç sistemleri, yaşam felsefesi ve değişim, fırsat algısı, olası fırsatları bulup keşfedip bunları geliştiren varlıkların temel dinamik. Yani Jüpiter olmazsa aslında o çorbanın içerisinde gelişim olmaz diyebilir miyiz deriz. Gölgesinde aşırı israf, boş iyimserlik, aşırılık, yani her şeyin aşırısını yapmaya meyillidir. Boş iyimserlik, kendini büyütme. Çünkü o kadar iyimser ki, sevgi dolu ki içten akan bir sevgiyle yansır. O yüzden de biraz fazla iyimser olabiliyor. Daha doğrusu bilse de bazı şeyleri bilmemeyi tercih ediyor diyelim. Daha <laughs> pozitif bir bakış açısı olacak. Pozitif kodlamada ise bolluk bilinci çok yoğundur Jüpiter'in pozitif etkisinde ve bunu tetikleyecek unsurlar vardır. Atölyede de aynı şekilde bolluk bilincinin kodlanması üzerine ekstradan çalışacağız. Bunun negatifinde karmik etkilerin şifasına da gireceğiz.
Fırsatları büyütme, potansiyel olasılıkları açma, şans olasılıklarını açma, ruhsal gelişimle alakalı da niyetleri hazırlayacağım. Bilgeliğin aktarımıyla alakalı da konularda bununla ilgili çalışıyor olacağız. Sizin de istediğiniz başka gezegen sistemleriyle ilgili böyle bir ön giriş yapmamı ister misiniz? Bunları zaten eğitim grubunda detaylı anlatacağım. Yani eğitim değil aslında, bir atölye bu. İç uygulama atölyesi, şifa çalışmasının olduğu özel bir atölye olacak. 22 gün sürecek ama çalışma alanı arkadaşlar, kendinizi kısıtlanmış hissetmeyin. Çalışma alanı açık olacak. Çalışmanın protokolünü veriyor olacağım. Kutsal geometri olduğu için zaman ve boyut ötesi bir kavram var orada. Dolayısıyla siz kendi konsantrasyonunuzla bunu meditatif olarak istediğiniz gibi istediğiniz zamanda uygulayabiliyor olacaksınız. Alan dinamiğimiz buna uygun olacak. Programa katılmak için bana lütfen yazın. Bu videoyu da biraz tanıtmak için çektim. Birazdan da bir tane daha video çekeceğim. Bu da başka özel iki tane atölye için. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Atölyede buluşmak üzere. Bu arada sorularınızı hazırlayın. Birazdan da kısa bir soru cevap yapalım.